Pınar Tınç'la beraber modern sanat konusunu ele alacağız. Geçmişten günümüze olan akımlar, değişimler ve insan sağlığı üzerine olan, insanın bütünsel sağlığı üzerine olan etkilerini değerlendireceğiz. Söyleşimizin ikinci bölümündeyiz. Arada bir bağlantımızı tazeledik. Şimdi Pınar Hanım'ın da katılmasını bekliyoruz. Pınar Hanım da katılsın, söyleşimize başlayacağız. Evet. Evet. Bağlantı arada koptu Pınar Hanım. Tamam, tekrar şimdi.
Evet. Olsun, problem değil mi?
Evet. Şimdi peki şöyle soracağım size. Şimdi biz tabii söyleşinin ilk bölümü bağlantı koptuğu için onları daha sonra da ilave edeceğiz.
Hı
Şimdi son bahsettiğimiz konuda o zaman sanatı tanımlar mısınız? Sanat burada ne demek? Yani şimdi daha önceden gelen klasik sanatçılar anladığım kadarıyla yapılan bu tarz daha basite indirgenmiş çalışmaları sanat olarak kabul etmedikleri için karşı çıkıyorlar.
hı.
Yeni bir akım mı diyelim artık, yeni uygulamalarla beraber ortaya yeni sanatsal faaliyetler çıkıyor. Burada o zaman sanat nedir sorusunu sormak sanırım yerli yerinde olacak.
Evet. Yani aslında sanat nedir sorusunun çok fazla yanıtı var. Bu dönemle yaşanılan çağla gerçekten anlam değişiyor. Yani daha fazla onu esnetebiliyorsunuz, farklı anlamlar sağlayabiliyorsunuz. Aslında sanat, sanatçının kendini ifade şekli. Sanatçı kendini hangi şekilde ifade etmek istiyorsa o aracı kullanıyor. Bir ressam işte video çekiyor şu anda, işte bir ressam performans sanat yapıyor, bir ressam az önce size bahsettiğim gibi politik ve tüketim toplumuna karşı çıkmak için işte bir muz yapıştırıyor tuvalin üzerine. Atıyorum bir çok iyi bir aşçı muhteşem bir yemek hazırlıyor, bir heykeltıraş işte bir heykel yapıyor. Yani kendini ifade etme şekli, kullanılan malzemeler ve yaşanılan dönem sanatın şeklini değiştiriyor. Az önce size bahsettiğim gibi işte 1950'den öncesi çok farklıydı. 1950'den sonra tüketim toplumunun, tüketimin, tüketim çılgınlığının ve sürekli görülme isteğinin ortaya çıkışından itibaren de sanatın enstrümanları değişti, konusu değişti, sanatçılar değişti. Mesela eskiden ne bileyim sanatçılar Orta Çağ'da örneğin belli atölyelerde yetişiyordu. Atıyorum Leonardo Verrocchio ustanın yanına çırak olarak geliyor ilk önce. İşte çıraklar büyük ustaların resimlerinin çizimlerini yaparlar. Sonrasında çıraktan bir sonraki aşama vardır işte ustalıktan önce Onlar hafif böyle boyamaya başlarlar. Artık ustalar da en son resim bittikten sonra böyle birkaç kendi numarasını atıp imzalarını atarlar. Ressamlar da bu atölyelerde yetişirler. Sonrasında işte akademiler ortaya çıktıktan sonra ressamlar akademilere gitmeye başlıyorlar ve mutlaka klasik bir eğitim isteniyor. Ama şu anda artık herkes hemen hemen her şeyi yapabilecek durumda. Örneğin Warhol aslında bir anlattım size. Çok yönlü bir sanatçı. İşte peruk da yapıyor, mobilya da tasarlıyor. Sonrasında işte film de yapıyor, yönetmen aslında, baskı sanatçısı. Çok yönlü oluyor. Dolayısıyla artık klasik bir dönemde değiliz. Yani bir sanatçı çok yönlü olmalı. İşte biraz yazılım da bilmeli, biraz müzik de bilmeli, biraz yani aslında birçok şeyin karışımı olabilir. Ve illa klasik bir eğitime de tabii ki ihtiyaç yok ama kendini doldurması, güncel olması gerekiyor. Yani çok böyle ortodoks artık bakılmıyor açıkçası. Yani sen seramik mezunuysan illa seramik yapacaksın diye bir artık şey yok, ne derler. Ben de buna inanmıyorum açıkçası. Öyle ortodoks bir görüş yok. Aslında hepimiz lisansımızı, eğitimimizi alıyoruz ama sonrasında onun üzerine nasıl yol alacağımıza yolda karar veriyoruz ve ona göre yeni bir yol belirliyoruz.
Tabii. Aslında yola çıktıktan sonra da aklımıza bir sürü hayal ve üretim gelip o yollarımızı dallandırabiliyoruz, budaklandırabiliyoruz.
Aynen öyle. Yani aslında hayatını güzel sağlayan şeylerden birisi o.
Aynen. Galiba zaten sizin de aslında sanat dediğiniz zaman güne uyarlanan ifade biçimidir şeklinde bir düşünce. Otomatikman zaten akışa izin vermeniz lazım ki o akışa göre ortaya bir sanat her seferinde yaratıcı ve farklı bir ürün çıkabiliyor olsun.
Aynen öyle. Yani güncel olması için evet o gerekiyor.
Şimdi ben sanatı biraz daha insanın ruhuna hitap eden bir enstrüman olarak da gördüğüm için konuyu şöyle müsaadenizle farklı bir perspektiften de ele almak istiyorum. Sanatı yapan sanatçılar aslında kendi iç dünyalarından ortaya bir ürün koyuyorlar.
Hı hı.
Kendi iç dünyalarını ortaya koydukları bu ürün aynı zamanda dışarıya çıkmış olduğu için belki de yapan kişiyi ferahlatıyor. Yani ifade etmek istediği şeyi, söyleyemediği şeyi resmiyle, kalemiyle, rengiyle, boyasıyla, tonajıyla bir şekilde bunu ifade ediyor ve o ifadeden sonra o duygudan, o düşünceden bir şekilde ferahlamış oluyor.
Hı
Dolayısıyla günümüzde de birçok insan bu pandemi sürecinde evde Bir şekilde kendi içinde bu süreci yaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu bireylerin bütünsel sağlığı için evde yapabilecekleri aktivitelerle ilgili önerebileceğiniz, paylaşabileceğiniz ne bilgiler olur?
Aslında çok önemli. Yani derin bilginin ne kadar önemli olduğunu anladık aslında bu dönemde. Yani öyle Google'da aranan, izlenen şeylerin aslında ruhu beslemediğini ve çok fazla bir iş çıkmadığını farkına vardık. Yani ben işte online eğitimlere çok inanıyorum. Yani bu dönemde mümkünse online eğitim alınması gerektiğinden yanayım. Örneğin ben Alev Lisesi'nde online eğitimler verdim. Ve gerçekten çok şey yani ulaşabiliyorsunuz. İşte ben sanat tarihi anlattım, işte modern sanat anlattım, orta çağ sanatı anlattım, Rönesans anlattım. Dolayısıyla bir resim yapsanız bile, yapmak isteseniz bile o resmin hangi döneme ait olduğunu bildiğinizde onu daha doğru bir yere koyabiliyorsunuz ve ilerlemeniz daha kolaylaşabiliyor. Örneğin kolaj yapmayı işte öğrenmek isteyen birisi kolaj hakkında bilgi sahibi olursa, o kolajın işte nasıl kullanıldığını bilirse örnekleriyle sonrasında o kolajı gerçekten geliştirebilir. Yani bir perspektife sahip olduğu zaman izleyici veya işte yapan kişi onu çok fazla ne derler geliştirebiliyor. Ben yani şöyle online derslerde anlatmanın yani bilginin önemine farkına vardım açıkçası. Bilgi yani uygulamanın gerçekten önemli tabii ki ama uygulamanın yanında onun nasıl bir şey olduğunu, nasıl yapıldığını anlatılması, örneklerle içinin doldurulması gerektiğine inanıyorum. Çünkü şöyle yani kolaj tamam kağıtları birleştirdik, yan yana koyduk, bitti. Ama yani gerçekten öyle değil. İnsanların kendini nasıl ifade etmek istedikleri çok önemli. Bu bilgi ve ne derler yeterli sayıda işte done olduğu zaman da, referans olduğu zaman da aslında size yeni pencereler de açıyor ve her bir yeni pencere aslında sizin için yeni bir fırsat oluyor.
Tabii.
Bu çok önemli. Yani işte kolaj eğitimleri, sulu boya eğitimleri, ne bileyim çini mürekkep eğitimleri hepsi aslında online üzerinden verilebilir ve çok şey yararlı şeyler. Yani o izlenen videolar gerçekten bir süre sonra hep aynı şeyi anlatıyor. Ben de bakıyorum Google videolarına ama sorarak işte yeni pencereler, yeni referanslara göndermeler yaparak ilerlemek çok önemli. O zaman gelişebiliyorsunuz ve sıkılmıyorsunuz ve ilerlediğinizi adım adım step by step de görebiliyorsunuz. Buradaki asıl amaç aslında ilerlemeyi görmek, yolu görmek. Yani ilerlediğiniz zaman da aslında geliştiğiniz anlamına gelir. Böyle düşünüyorum.
Kesinlikle. Ben şimdi size anlatırken şunun farkına vardım. Tanıştırayım, oğlum Çınar bu arada.
Hani benimkini yolladım.
<laughs> Getireceğim. Tamam. Bir 10 dakika müsaade et bana, getireceğim. Şimdi şöyle, orada ben şunun farkına vardım. Her insanın kendi iç dünyasını ifade edebilmek için ifade edebileceği enstrümanların genişlemesi lazım ki kendini tamamıyla rahat rahat ifade edebilsin, daha uygun şekilde ifade edebilsin diye. Dolayısıyla orada kağıda yapacağıyla kendi iç dünyasındaki arasında bir teknik ihtiyacı var. Orayı da işi bilen kişilerin dolduruyor olması evet sağlıklı olacaktır.
Çok çok önemli. Yani bir de her teknik herkese uygun değil. Yani örneğin ben çok yani çinim mürekkebinde uzmanım. Yani sulu boya çini mürekkebinde gerçekten kendimi yeterli hissediyorum. Ve kendi resimlerimi yaparken o tekniğin beni daha iyi anlattığına inanıyorum. Ve o teknikle yapıyorum ki tatmin oluyorum, sergiler açıyorum falan. Yani kişilerin aslında kendi tekniklerini bulmaları gerekiyor. O tekniği buldukları zaman da hem yaptıkları iş daha böyle şey oluyor, ne derler, onları mutlu ve tatmin ediyor hem de ilerleyebiliyorlar. Yani klasik bir eğitim vardır, kara kalemde başlanır falan mesela. Ya ben buna tamamıyla karşıyım. Yani gerçekten kara kalemle renk göremezsiniz, şey göremezsiniz. Daha böyle renkli ve daha güncel işlerle başlanması ilerlemeyi daha da hızlandıran bir şey. O yüzden size katılıyorum yani teknik çok önemli ama çok böyle tırnak içinde çok böyle ortodoks böyle hep işte kara kalem illa falan diye başlamamak gerekiyor.
Evet evet.
Çünkü hayat çok hızlı ve çok kısa.
Bizim mesela
Zamanımız çok az. Gerçekten çok özel şeyler, resim yapmak, işte resim yapmak için zaman ayırmak. O yüzden böyle çok zaman kaybetmeden sonuca ulaşmakta fayda var.
kesinlikle. Sizin söylediğinizi ben sportif olarak şöyle tanımlayacağım. Şimdi benim sayfamdaki takipçilerim daha çok pilates, fitness, sporculuk, performans, lisanslı sporcular üzerine. Onlara da alternatif bir model olacaktır sanatın bu bahsetmiş olduğunuz dalları. Ben onlara şöyle ve izleyicilerimize tarif edebilirim. Biz mesela teknik öğretiriz. Topu atma, topa vurma tekniğini öğretiriz ama tekniği bir yerden sonra bırakırız.
Hı, evet.
Çünkü kişi o teknikle kendi stilini oluşturmaya başlar.
Hı hı.
O stil biraz daha farklıdır. Yani teknik tamam, belli başlı şeyler var.
Evet.
Nasıl atması gerektiği, nasıl vurması gerektiği ama onu pratikle kendi stilini oluşturmazsa makina değil sonuçta kişi.
Hı hı.
Dolayısıyla kendine has bir şeyleri katması lazım ki o ahengi, bütünsel ahengi yakalayabilsin.
Evet. Ya benim işte bir ressam arkadaşım var, Neslihan Yetişkin. O örneğin belli bir işte şey rahatsızlık geçirdi ve bir süre sonra kimyasal boyaları kullanmaması gerektiğinin farkına vardı.
Tekniği bulmak, o teknikle konuyu birleştirmek ve ona yeni bir yol açıldı. Mesela o şimdi işte bu doğal boyaların nasıl yapıldığını araştırdı. Kendi doğal boyalarını yaratıyor. Kendi doğal boyalarını işte farklı malzemeler üzerinde kullanıyor falan böyle. Çok da yeni yollar, yeni fırsatlar ve yani bir tık daha ilerletiyor. Bir tık daha ilerliyorsunuz. Size yeni bir pencere daha açıyor. Bir tık lafını istemiyorum ama işte mecburen kullanıyorsunuz.
Yo yo, aslında çok yerli yerinde, bazen ben de kullanıyorum. Çok yerli yerinde oluyor çünkü o bir tık keşfetmek, yaratıcılık orada başlıyor zaten.
Evet. Aynen işte.
İnsan kendi bildiği sınırların bir tık üstüne çıkmadığı zaman bilindik şeyleri yapıyor. O bir tık o yüzden önemli.
Aynen. Yani, evet yani o yüzden bir tık farklı bir şey yapmak gerekiyor.
<laughs> Şimdi ben şöyle konularımızdan biraz daha göz atıyorum. Geçmişten günümüze modern sanatları aldık. Siz bir de genç öğrencilerle çalışıyorsunuz. Yani lise yaş grubu öğrencilerle çalışıyorsunuz.
Evet, evet,
Tamam. 10 dakika. Tamam. Araya reklam alıyorum.
evet, evet.
Şimdi genç öğrencilerle çalışıyorsunuz lise yaş grubuyla.
Evet.
O dönemde gördüğünüz şu pandemi süreci, lise yaş grubu ve resim üzerine önerebileceğiniz, gözünüze çarpan, ebeveynlere yapabileceğiniz tavsiyeler, orada derste ekleyemediğiniz de dışarıdan şunların yapılmasının sağlıklı olacağını düşündüğünüz fikirlerden biraz paylaşır mısınız?
Tabii ya bu dönemde ne yazık ki çok böyle büyük atölyelerde çocuklar çalışamadığı için, yani okul atölyelerinde çalışamadığı için daha böyle küçük kendi odalarında yapabilecekleri teknikleri ben önerdim. Örneğin karikatür üzerinde durduk. Çünkü karikatür gerçekten yapmayı öğrenmesi çok kolay ve çok basit malzemeleri olan bir teknik. İşte kağıt ve şey kullanıyorsunuz, kalem kullanıyorsunuz, silgi kullanıyorsunuz ve fikir olarak da aslında çok böyle inanılmaz bir çizim yeteneği de gerektirmiyor. Çok böyle şey, fikrin önemli olduğu ama çok basit şekilde anlatılabilecek bir şey. Mesela karikatür. Onu ben önerdim öğrencilerime. Biraz karikatür çalıştık. Hatta korona ile ilgili böyle bir yarışma falan da yaptık. Böyle çok başarılı işler de çıkarttık o dönemde.
Bunun dışında işte sulu boya, çocuklarımıza sulu boyalarla ilgili linkler attım ben. O anlattık sulu boya nasıldır, nasıl yapılır falan böyle. Yani evde yapılabilecek, kendi evde odalarında yapabilecekleri çok böyle malzeme gerektirmeyen teknikleri öğretmeye çalıştım. Onlara linkler attık. İşte müzelerdeki müzeler gezdik böyle derslerde. Sonra bir resim nasıl okunur? O çok önemli aslında. Yani aslında izlediğimiz reklamlarda bile sanat tarihine ait şeyler var. Göndermeler var. Örneğin işte çok önemli bir resim var mesela. Gotik. <laughs> Çınar, ne anlatıyorsun o kadar çok?
Arada Çınar PlayStation oynamak istiyor da canlı yayını reklam üzerine reklamla devam ettirdi arkadaş.
Aa, Çınar. Evet. Harika Çınar. Tam fırsat.
Şu an süreye bakıyorum. Tam tamına söylüyorum. 7 dakika sonra PlayStation açacağız. Şimdi biz birinci sınıfa gidiyoruz.
Tamam, çok az kaldı.
Bu ara seslendirmeler, E'ler, L'lar, K harfleriyle beraber ilerliyoruz.
Çok üzülüyorum size.
O yüzden PlayStation şu an merakla beklenen bir enstrüman bizde.
Doğru, doğru.
Dersimiz bitti. Uyku öncesi son bir deneme yapacağız. O yüzden heyecanlıyız.
Aynen. Hadi Çınar, az kaldı. Dayan Çınar. Son 5 dakika.
Evet Çınar, 7 dakika. Şimdi şöyle sormak istiyorum. Tamam, 7 dakika konusunu anlaşalım. Pınar Hanım şimdi şunu soracağım.
Buyurun.
Sporla ve sanatla bizler zaten, ben kendim sporla uğraşıyorum. Siz de işin sanat kısmıyla uğraşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Sporsuz ve sanatsız geçen bir yaşamda neler eksik kalmıştır? Bunları ilave ettiğimizde, işin sanat kısmı için söyleyeyim.
Evet.
Sanatı ilave ettiğimizde sedanter bir birey için söylüyorum.
Hı hı.
Yani normal sabah 9'da kalkıyor, mesleğine gidiyor, öğlen yemeğini yiyor, akşam saat 6'da iş programı bitiyor, arabasına atlıyor, İstanbul'la beraber trafiğiyle saat 7.30'da evinde oluyor ve hayatı bu rutinde devam eden milyonlarca insan var.
Hı hı. Evet. Yani ne yazık ki evet.
Bu insanların hayatına sanat yok olmadığını varsayalım. Yani neleri kaçırmış oluyorlar? Sanatı buraya ilave ederlerse insanlar bundan nasıl verim alacaklar? Hangi konuda fayda sağlayacaklar kendilerine?
Yani en önemli şey aslında daha mutlu bir insan olacaklar. Ya tabii ki herkes mutlu ama insanın gerçekten kendi ifade etme şekli sanat bildiğiniz gibi ve kendinizi sadece kendinize baş başa kalıyorsunuz. Bu çok güzel. Yani çok önemli bir şey. O an sadece siz ve işte yaptığınız malzeme var. Örneğin sulu boya yapıyorsunuz ve çok önemli bir meditasyon şekli aslında sanat. Yani ben mesela hiç meditasyon yapamıyorum. Yani yoga yapamıyorum. Çünkü yani ben resim yaparken gerçekten o anda oluyorum ve o tatmin bana yetiyor. Kendimi çok fazla dinliyorum. Oradaki bir resimle mücadele halindesiniz ve o sizi çok dinlendiriyor. Kendinizi ifade ediyorsunuz. Tekniğinizi geliştiriyorsunuz. İşte konunuz, yaptığınız konu başka bir işte level'a geçiyor. Onu daha da ilerletiyorsunuz. Bu mutlaka hayatta olması gereken bir şey. Yani illa çok iyi resim yapmak gerekmiyor. Gerçekten resimle çok böyle yetenek gerektiren bir şey değil. İnanın Hasan Bey, yani çok böyle yetenekli olmanız gerekmiyor. Sadece bu işi istemek ve zaman ayırmak yeterli. Gerçekten ben diyorum yani resim matematik gibi diyorum. Yani hiçbirimiz doğduğumuzda matematik bilmiyorduk. Hiçbirimiz okumayı bilmiyorduk. Ve sonrasında bize işte okulda yöntemleri anlattılar. Çarpım tablosunu öğrettiler. İşte çarpmayı, bölmeyi, çıkartmayı öğrettiler. Ya, resim de öyle yani. Resimde de öğrenebiliyorsunuz. Belli böyle şeyler var. Formüller var. O formülleri öğrendiğiniz zaman resimde çizersiniz, sulu boya da yaparsınız, pastel boya da yaparsınız. Sizi mutlu edecek şey zaten onun üstüne kattığınız sizden gelen işte şeyler, beğendiğiniz, hoşlandığınız ne varsa o resmin içine katmak, veya seramiğin veya heykelin içine katmak.
Aslında siz sanat kısmı ile ilgili anlatırken ben spor yaptırdığım öğrencilerimde yaşadığım şeyi algıladım siz, o anlatılanlardan.
Hı hı.
Bireyler aslında mesela iş yerine gitmiş bir birey herhangi bir konuda bir uzmanlığı var ve bununla ilgili mesleki performans veriyor.
Evet.
Toplantılar gerçekleştiriyorlar ve o toplantılar içerisinde bir sürü yaratıcılık gerektiren, konuyu anlamalarını gerektiren bir süreç var.
Evet.
Dolayısıyla konuyu anlamaları ve o yaratıcılığı çıkarabilmeleri için kendi iç dünyalarında bazı dengeleri, bazı sesleri ya ifade edip dışarıya çıkarmalılar ya da içerideki o çok, nasıl söyleyelim, içerideki çok sesliliği bir şekilde dengelemek için bu enstrümanlar onlara faydalı olacağını fark ettim.
Hı hı. Aynen, evet.
Çünkü biz bireysel çalıştığımız gerek pilateste olsun, gerek fitness'te olsun bireylerde Kişiler aslında spora gelmeden önce yorgun oluyorlar ama spordan çıktıktan sonra daha zihinde ve daha enerjik oluyorlar.
Çok. Aynen.
Mesela antrenman yaparken kişi yoruluyor ama bıraktıktan sonra nasıl daha zihinde olabilir ki sorusunun cevabı aslında bu bütünsel sağlık diye ifade ettiğimiz sizin de meditasyon gibi, yoga gibi, yani akıcı bir işleyiş içerisinde kaldıkları sürece bu spor olur, sanat olur, müzik olur, resim olur. Yani bütün alanlar buna yönlendiriyor aslında insanı. Dolayısıyla hem mesleklerinde hem de meslek dışı bütünsel hayatlarında o mutluluğu ve keyfi yaşayacaklardır diye tahmin ediyorum.
Aynen. Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Yani resim de öyle. Hepsi öyle. Yani mesela ben çok iş yapıyorum. Yani işte az önce otelimizi gösterdim. Otelcilik yapıyoruz. İnsanların aslında birçok insanın tek işi Bozcaada'da. Ondan sonra işte benim kendi atölyem var Kadıköy'de. İşte mesela ayın 5 Aralık'ta sergim var. Çok büyük bir sergim var. Onu bir yandan organize ediyorum. İşte bir yandan ders veriyorum. Bir yandan böyle başka işlerimiz var. Çocuklarımız falan var. Diyorlar ki yani nasıl bu kadar çok şey yapıyorsun? O resim ama o resimden <laughs> bu da troll.
Öyle bir şey demiyoruz.
<laughs>
<laughs> Bir troll de burada var canım.
Ondan sonra gördüm gördüm.
Deminden beri baba baba burada.
Aynen.
Evet.
Bu da benim troll. Ondan sonra
Ne şartlar altında canlı yayınlar yapıyoruz. Görün. Ey izleyicilerimiz.
değil mi yani?
<laughs>
<laughs> Ama şu var işte o resim ya ben resim yapmak beni çok mutlu ediyor ve gerçekten çok şey dinlendiriyor. O resmin kendini işte ifade etme şekli her şeyi yapıyorsunuz yani o tatmin, duygusal tatmin size yetiyor.
Kesinlikle. Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle şu farkındalığı yaşattığınız için teşekkür ederim. İnsanların bir metot üzerinde bir akış sağlaması herhangi bir... Çınar'cığım bana 2 dakika müsaade eder misin rica etsem? Tamam, teşekkür ederim. Herhangi bir metot üzerinde bir akış sağlaması onların bütün hayatına bir kere gayet olumlu bir şekilde katkı sağlıyor. Dolayısıyla spor da, resim de, sanat da bunlardan bir tanesi. Bu farkındalıkla söyleşinin sonuna geliyor olmak verebileceğimiz belki de en güzel mesajlardan bir tanesi.
Aynen katılıyorum size. Gerçekten öyle.
Şimdi siz söyleşimizin ilk bölümünde belirtmiştiniz ama o bağlantı koptuğu için o bilgiye ulaşamayacaklardır.
Hı hı.
6 Aralık'taki galeriniz nerede olacak, yeri ve saati konusunda nereden bilgi alabilirler? Nasıl ulaşabilirler?
Tabii benim sergim Arnavutköy Art Galeri'de olacak. 5 Aralık'ta. Böyle şey benim yapmış olduğum resimlerin devamı niteliğinde ve çok büyük bir sergi olacak. 22 resimlik büyük bir koleksiyon, yani büyük bir sergi olacak. İstanbul'da Arnavutköy Art Galeri'de.
Bakalım inşallah pandemi izin verirse. Çünkü bu sergim benim Nisan ayında olacaktı. Onu erteledik. Şimdi ben üzerine yeni resimler yapmaya, tasarlamaya başladım. Yaptığımda. Bakalım pandemi izin verdiği sürece, olmazsa online'a dökeceğiz. Online'dan izleyicisiyle kavuşacak bu sefer.
Kesinlikle. Bir de size yine ilk bölümde vermiştiniz bilgiyi ama daha donanımlı bir şekilde Bozcaada'daki var olan, sizin doğmuş olduğunuz ve aynı zamanda da şu an işletmeciliğini yaptığınız, evden otele çevirdiğiniz o butik alanın, o güzel alanın ismini, geldiklerinde nasıl ulaşacaklar size, adresini verirseniz bu bilgiyi de çok sevinirim.
Evet. Evet. Tabii yani bizim otelimiz minik bir otel, minik, minik bir butik otel. İsmi Kalliopi Otel. Kalliopi Bozcaada. Aslında Instagram'da varız, yani Google'da varız, işte hotels.com'da, Booking'de her yerde varız. Google yapıldığı zaman bizi bulabilirler. Aynı zamanda Instagram üzerinden işte iletişim numaralarımız, her şeyi görebilirsiniz. Kalliopi Bozcaada yazdığınız zaman bizi ekleyebilirsiniz. Ya çok keyifli. Biz çok keyif alıyoruz burada olmaktan, Bozcaada'da olmaktan. Gerçekten çok özel bir yer Bozcaada. Sokakta oturmak, işte gerçekten anın içinde olmayı yaşıyorsunuz. O da bize yetiyor. Yani bana yetiyor ve sokakta oturayım, işte kahvemi içeyim falan. Yetiyor gerçekten. Böyle.
O zaman şöyle söyleyeyim size. Mehmet Bey'e teşekkürler. Hemen bilgi konusunda destekçiniz var.
Evet. Aynen.
Harika.
Var var. <laughs>
O zaman ben de kendi öğrencilerimle ve ailemle şu hassas süreci de aşalım. Ziyaretinize geleceğim.
Tamam, bekliyorum.
Katılımınız için, teklifimi kabul ettiğiniz için, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Hasan Bey. Ben de çok zevk aldım. Çok hoş bir saat geçirdik. Umarım izleyicilere faydamız olmuştur.
Ben kesinlikle faydamız olacağına inanıyorum. Çünkü o kadar donatı ve bilgi var ki almak isteyen bir birey için fazlasıyla bilgi mevcut. Yani en azından insanın özüne dönmesi için güzel birkaç tane yol gösterdik. Kendi bildiğimiz yollardan gösterdik.
Evet.
O yüzden çok teşekkür ederim. Sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben çok teşekkür ederim. Sevgiler iletiyorum size. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.